Filmimizin ilk basın toplantısında ilk basına karşı karşıya geldiğinde
Film sektöründe uzun vadeli ve kalıcı işler yapmak üzere bu yola çıktık. Aslında ilk başladığımızda bu hikayeyle değil, çok çok farklı hayallerle başlamıştık. Fakat senaristimiz Ulaş Hoca'nın bize getirdiği bu projeyi çok sevdik. Hepimiz gönlümüzü verdik.
Projemi sundum. Kendisi çok beğendi. Sonra çok kıymetli oyuncu arkadaşlarımıza, dostlarımıza, oyuncu büyüklerimize projemi sundum. Çok beğendiler. İçinde olmaktan gurur duyacaklarını, onur duyacaklarını belirterek projemizin içinde olduk. Geldik Tunceli Ovacık'ta filmimizi keyifle çektik. Son 3-4 günlük şimdi çekim takviminde son kısmındayız. Keyifli bir süreç geçirdik. Güzel bir hikaye oldu. Aslında ülke olarak, toplum olarak hepimizin özlediği bir hikaye oldu. Sıcak, samimi bir hikaye oldu. Ben de bütün oyuncu arkadaşlarıma, teknik ekibime, bizimle birlikte yol yürüyen herkese çok teşekkür ediyorum.
Toplumsal gerçekçi, üzerinde bayağı uzun yıllar emek edilerek yazılmış bir senaryoya buradaki ekip arkadaşlarımıza hayat veriyoruz. Tabii ki bir o kadar da emeği, hakkı inkar edilmeyecek. Hani ona da ben değinmiş olayım. Kamera arkası ekibi var. Onlara da sizin vesilenizle buradan teşekkür ediyoruz. Çünkü çok meşakkatli, çok uzun saatler sıcağın alnında falan çalışıyorlar. Burası bayağı sıcak. Biz toplumsal gerçekçi bir hikaye anlatıyoruz. İçerisinde aile samimiyetini bulabileceğiniz, komşu samimiyetini bulabileceğiniz, çocukların gözünden anlatılan, gençlerin gözünden anlatılan, bireylerin gözünden anlatılan müthiş bir hikaye var. Herkese dokunacak, herkesi eğlendirecek.